Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şualar adlı eserin üçüncü şuağı olan Münacat Risalesini okuyorduk. Ayetül Kübra'da kainatı otuz üç tabakada hallaç pamuğu gibi atarak her şeyden, her yerden, her mevcuttan, her varlıktan Cenab-ı Hakk'ın varlık ve birliğini ispat eden delil ve alametleri ispat eden Bediüzzaman, aynı hakikatleri bu sefer dua üslubu içerisinde ifade ederek yine Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve birliğini en başta ispat ettikten sonra dersin devamında diğer iman rükünlerine de işaret ediyor. İlk baştan gökler alemini dolduran o muazzam kütleleri, güneşleri, ayları, yıldızları Allah'ın varlık ve birliğine delil olarak gösterdikten sonra atmosfer tabakasındaki meydana gelen Cenab-ı Hakk'ın büyük icraatlarından olan şimşekleri, gök gürlemesini, yağan yağmurları, bulutları şahit tutan Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bu dersin devamında kaldığımız yerde şöyle devam ediyor. Ey Rabbül Berri vel Bahr, yani ey denizlerin ve karaların Rabbi olan Allah'ım, Kur'an'ın dersiyle ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın talimiyle anladım ki nasıl gökler ve feza ve zemin senin birliğine ve varlığına şehadet ederler, şahitlik yaparlar. Öyle de bahirler, yani denizler, nehirler ve çeşmeler ve ırmaklar senin vücubu vücuduna ve vahdetine, yani varlığının zaruretine ve tek olduğuna bedahet derecesinde apaçık şehadet ederler. Evet, bu dünyamızın menbu-i acayip buhar kazanları hükmünde olan denizlerde hiçbir mevcut, hatta hiçbir katresi yoktur ki vücuduyla, intizamıyla, menfaatiyle ve vaziyetiyle Halikini, yaratıcısını bildirmesin.
ve basit bir kumda ve basit bir suda rızıkları mükemmel bir surette verilen garip mahluklardan ve hilkatleri yaratılışları gayet muntazam hayvanat-ı bahriyeden, deniz canlılarından, hususen bir tanesi bir milyon yumurtacıkları ile denizleri şenlendiren balıklardan hiçbirisi yoktur ki hilkatiyle, yaratılışıyla ve vazifesiyle ve idare ve iaşesiyle, tedbir ve terbiyesiyle yaratanına işaret ve rezzakına rızık veren Cenab-ı Hakk'a şehadet etmesin. Yani şunu söylemek isterim, öğrendiğimiz kadarıyla denizlerde yirmi bin tür mahluklar yaşıyor. Balıklar taifesi diyoruz ama balıkların dışında işte ahtapotlarından tutun da mürekkep balığından devam edin de yılan balığından, köpek balığından, envai çeşit balina balıklarından hamsiye kadar yirmi bin çeşit canlı yaşıyormuş. Bunların bir de alt cinsleri var. Bir de bunların milyarlarca fertleri var. Bunların doğumları, ölümleri, gelir gider dengesi, rızıkları, ecelleri, her şeyleri planlı bir şekilde idare edilmesiyle bunları yaratan ve yöneten, idare eden yaratıcılarına varlıkları sayısınca, vücutlarının atomları sayısınca şahitlik ediyorlar. Hem denizde kıymettar, hasiyetli, zinetli cevherlerden hiçbirisi yoktur ki güzel hilkati yaratılışıyla ve cazibedar fıtratıyla ve menfaatli hasiyetiyle seni tanımasın, bildirmesin. Yani süngerlerinden tutun da incilerine varıncaya kadar envai çeşit mücevherleri de Cenab-ı Hak denizlerde yaratıyor. Harikulade zinetli mücevherlerle denizleri de şenlendirmiş balıkların yanı sıra. Onlar da Cenab-ı Hakk'ı tanıtıyor. Evet, onlar birer birer şehadet ettikleri, şahitlik yaptıkları gibi heyeti mecmuasıyla, bütünüyle beraberlik ve birbiri içinde karışmak ve sikki hilkatte yaratış imzasına birlik ve icatça gayet kolay ve efratça gayet çokluk noktalarından senin vahdetine, birliğine şehadet ettikleri gibi arzı, yerküreyi toprağıyla beraber bu küre-i arzı kuşatan muhit denizlerini muallakta durdurmak ve dökmeden ve dağıtmadan güneşin etrafında gezdirmek ve toprağı istila ettirmemek ve basit kumundan ve suyundan mütenevvi, çok çeşitli ve muntazam hayvanatını ve cevherlerini halk etmek, yaratmak ve erzak ve sair umurlarını, işlerini külli ve tam bir surette idare etmek ve tedbirlerini görmek ve yüzünde bulunmak lazım gelen hadsiz cenazelerinden hiçbirisi bulunmamak noktalarından senin varlığına ve vacib-ül vücut olduğuna mevcudatı adedince işaretler ederek şehadet eder. Ya ne kadar enteresan ifadeler bunlar. Şimdi mesela çevresi kırk bin kilometre olan dünyamız yuvarlak bir top gibi. Ama Pasifik Okyanusu'ndan tutun, Atlas Okyanusu'ndan, Hint Okyanusu'ndan, Çin Denizi'nden, Karadeniz, Akdeniz, yani bu okyanuslarla beraber iç denizler, Hazar Denizi dahil olmak üzere, yani niye fezaya akıp gitmiyor? Su azıcık bir meyil bulsa aşağıya doğru akar gider. Dünya yuvarlak ama niye akmıyor? Niye karaları istila etmiyor? Yani dünyanın yüzde yetmişi su, yüzde otuzu karalar. Niye o denizler karaları istila etmiyor? Bütün bunları düşündüğümüz zaman zahiri sebep olarak dünyanın dönüşü ve yer çekiminin gücü olarak anlatılıyor. E tamam, öyle olsun. Peki o dünyayı döndüren yer çekimi denilen kanunu koyan kim? O Allah bunları yaratıyor, döndürüyor. Kanunları da yaratan o demediğin zaman, kendi kendine olan biten olaylar gibi anlattığın zaman yeni yetişen nesilleri sen Allah'tan uzaklaştırıyorsun o zaman. Allah'la bağını kurmadan anlatılan her ilim insanı dinden uzaklaştırır. Allah ile bağlantısını kurduğun zaman öğrencinin Allah'a olan inancı parlar, kuvvetleşir. Onun için fen ilimleriyle din ilimlerinin birlikte okutulması lazım diye bas bas bağırıyor Bediüzzaman Hazretleri ya. Ta bin dokuz yüz onlu yıllar boyunca vefat edene kadar bunu söylemiş.
Fen ilimleri anlatılsın ama din ilimleriyle yoğrularak anlatılsın. Sanat anlatılsın ama sanatkarı da çocukların zihinlerine nakşedilsin istemiş. E sen öyle anlatmazsan tabii olaylar sonucu bunlar olmuş, tabiat kanunları bunları yapıyor dersen e, dinsiz nesiller ortaya çıkar, Allah korusun. Maalesef içinde bulunduğumuz açmazın kaynağındaki sıkıntı bu. Sadece fen ilmi okutuluyor, gençliğin dinle, Allah'la bağı kopsun isteniyor gibi adeta. Bu yanlış. Bediüzzaman Hazretleri coğrafya, astronomi ilmi gibi anlatıyor ama netice itibariyle bunları yapan sensin ey Rabbim, senin ilahi ilmin, sonsuz kudretin bu işleri yapıyor deyince hem fen ilmi öğreniyoruz hem de din ilmiyle Allah ile olan bağımız kuvvetlenmiş oluyor. Buna ihtiyaç var. Milli Eğitim Bakanları bu sözleri duyması lazım. Merak ediyorsa Risale-i okusunlar. Bunun ne kadar önemli olduğunu farkına varsınlar. Yani ortaokul, lise, üniversite sıralarında okuyan gençliğe, ilkokul dahil olmak üzere din ilmiyle birlikte fen ilmini öğretsinler ki imanlı nesiller olsun, dindar nesiller olsun. Yoksa dinle, diyanetten alakasız gençlik ülkenin başına bela olur, anarşist olur. Her türlü efendim yalan, dolan, sahtekarlık, üçkağıtçılık öyle insanların aleminde kök salmış olur, Allah korusun. Ve senin saltanat-ı rububiyetinin haşmetine ve her şeye muhit kuşatmış olan kudretinin azametine pek zahir açık delalet ettikleri gibi göklerin fevkindeki gayet büyük ve muntazam yıldızlardan ta denizlerin dibinde bulunan gayet küçücük ve intizamla iaşe edilen, rızıklandırılan balıklara kadar her şeye yetişen ve hükmeden rahmetinin ve hakimiyetinin hadsiz genişliklerine delalet ve intizamı, intizamatıyla, intizamlı halleriyle ve faydalarıyla ve hikmetleriyle ve mizan ve mevzuniyetleriyle, ölçülü ve intizamlı keyfiyetleriyle senin her şeye muhit kuşatmış ilmine ve her şeye şamil hikmetine işaret ederler. Ya Fezanın derinliklerini dolduran milyarlarca galaksinin yaratılıp sevk ve idaresinden tut, denizin derinliklerindeki balıkların rızkına varıncaya kadar Allah küçük büyük her şeyi yaratıyor, yönetiyor olduğu şu ifadelerden ne kadar güzel anlaşılıyor. İlmiyle, iradesiyle, kudretiyle, rahmetiyle, hikmetiyle vesaire isim ve sıfatlarıyla topyekün kainatı en büyükten en küçüğe kadar Allah kuşatmış vaziyette. Hiçbir şey Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarının dairesi haricinde değil, onların tecellileriyle alem yaratılıyor, yönetiliyor. Ve senin bu misafirhaneyi dünyada, dünya misafirhanesinde yolcular için böyle rahmet havuzların bulunması ve insanın seyr-i seyahatine ve gemisine ve istifadesine musahhar olması işaret eder ki, yolda yapılmış bir handa bir gece misafirlerine bu kadar deniz hediyeleriyle ikram eden zat, elbette makar saltanat ebediyesinde, ebedi saltanat merkezi olan ahirette öyle ebedi rahmet denizleri bulundurmuş ki bunlar onların fani ve küçük numuneleridirler. <laughs> Al, insanın aklına geliyor. Acaba ahiret diyarında deniz var mı? Kardeşim ya, bu dünyadaki denizler oradakilerin küçük asıl şeyi, örnekleri, asılları öbür tarafta. Denizler de var, nehirler de var, balık da var, tavuk da var, bıldırcın da var, ne istersen var. Yani cennette yok yok, yeter ki oraya git. Ya hatta Kur'an-ı Kerim'de hatırıma geldi. Baldan nehirler olduğunu Cenab-ı Hak ayet lisanı haber verir. Baldan nehir, sütten nehirler. Allah Allah. Böyle berrak zemzem gibi akan e, e, su nehirleri. Aynen dünyadaki gibi. Ayrıca insan içtiği zaman insanı sarhoş etmeyen efendim öyle içecek nehirleri. Fesubhanallah. Yeter ki cennete gitmeyi ya Allah'ın lütfuyla mazhar ol be kardeşim. Orada her şey var. Ya cennette pek iyiymiş ama nasıl gitsek acaba? Gayet kolay. Allah Allah. Gayet kolay. Beş vakit namazını kıl. Ramazan gelince yılda bir ay orucunu tut. Zekat verecek kadar malın olursa zekatını da ver. Ömürde bir defa imkan bulursan hacca da git. O da zengine farz zaten. Bir de büyük günahları işleme. İşte bu kadar ya.
Büyük günahlar dedin ama neymiş onlar diye insanın aklına geliyor. Anladık. Allah'ın farz kıldığı şeyler kelime-i şehadet getirmek. Zaten o İslam'ın birinci şartı. Onu söylemeyen Müslüman olmaz. İkincisi beş vakit namaz kılmak. Üçüncüsü Ramazan geldiği zaman oruç tutmak bir ay. Yılda bir defa zekat verecek kadar zengin sayılırsan kırkta birini fakir fukaraya Allah için vermek, zekat vermek. İslam'ın şartlarından birisi bu. Bir de ömürde bir defa imkan bulursan hacca gitmek. İmkan bulamaz. Param var, imkan yok. Sıra gelmemiş. on beş sene bekliyorsun. Yeni gönderdim bir hacıyı, duasını yaptık, uğurladık. Meğer on beş seneden beri sıra beklemiş. E bu arada müracaat ettiği halde ölü verseydi ne olacaktı? E sorumluluk yok. Niye? Çünkü iki milyon hacca gitmek için müracaat eden insan var. Kura çekmek zorunda kalıyorsun. İmkan buldun git. İmkan olmadı öldün. Sorumluluk yok o zaman. Peki bir de büyük günahları da işleme. Çünkü farzları yapan, kebire denilen büyük günahları işlemeyen kurtulur diyor Bediüzzaman Hazretleri. Neymiş onlar? Allah'a şirk koşmak. Bunu yapma. Ana babaya isyan etmek. İsyan etme. Haksız yere insan öldürmek. Öldürme. İçki içmek, içme. Zina etmek, etme. Namuslu bir kadına zina iftirası atmak, atma. Yalan yere şahitlik yaparak birisinin hakkını başkasına geçirmek. Onu da yapma be kardeşim. En büyük günahlar bunlar, yedi tane. E ondan sonra kumar oynamak, fal bakmak, sihir yapmak, faiz yemek gibi devam eden günahlar var. E onları da yapma be kardeşim. Doğru cennet ondan sonra. İşin kolay tarafı bu. Doğru cennete. Cennet pek güzelmiş ama nasıl gitsek acaba diyenlere de işte formülünü bizim dinimiz böyle öğretiyor. Evet. İşte denizlerin böyle gayet harika bir tarzda arzın etrafında vaziyeti acibesiyle bulunması. Yani o kadar okyanusların trilyonlarca ton ağırlığındaki denizlerdeki suların dünya yuvarlak olduğu halde fezaya saçılıp dökülmemesi Allah'ın kudretiyle onun koyduğu kanunlar perdesi arkasından idare edilmesi enteresan. Ve denizlerin mahlukatı dahi gayet muntazam idare ve terbiye edilmesi bilbedahe apaçık gösterir ki yalnız senin kuvvetin ve kudretin ile ve senin irade ve tedbirin ile senin mülkünde senin emrine musahhardırlar. Emrine boyun eğmiş vaziyettedirler. Ve lisan-ı halleriyle Halik'ini, yaratıcılarını takdis edip her türlü noksandan beri olduğunu söyleyip Allahu Ekber derler. Şimdi bakın, Allah'ın kudretiyle, ilmiyle, iradesiyle oluyor diye Üstad söylüyor ya. Şimdi elbette öyle. Cenab-ı Hakk'ın bu kainatla münasebeti kanunlar perdesi arkasındandır. Kanunları perde etmiş. Yani yapan, yaratan, yöneten, idare eden Allah'ın ilmi, iradesi, kudreti, sair isim ve sıfatları ama kainatı koymuş olduğu kanunlar bütünü var. Buna şeriat-ı kübra, fıtrat kanunları deniliyor. Ehli dünya yanlış olarak buna kendi kendine oluşmuş kanunlar anlamında tabiat kanunu diyor. Allah o kanunlar perdesi arkasından bu kainattaki sevk ve idaresini yapıyor. Yapan Allah'tır. Kanunlar zahiri bir perdedir, vesiledir, o kadar. Ey dağları zemin sefinesine, yeryüzü gemisine hazineli direkler yapan Kadir Zülcelal. <laughs> Ya ne kadar güzel bir ifade. Dağlar bu yeryüzü gemisine, ki feza okyanusunda yüzen bir gemi gibi dünyamız, direk yapmış ama hazineli direkler yapmış. Bu ifade çok güzel. Üstadımızın bu ifadesi. Hazineli direkler. Ya bütün suların genel olarak kaynağı dağların eteklerinden kaynayan sular Fırat oluyor, Dicle oluyor. Ondan sonra Kızılırmak, Yeşilırmak oluyor. Nil Nehri oluyor, Amazon oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Dağlardır o nehirlerin genelde kaynağı. Sonra demir, bakır, çinko, alüminyum, magnezyum, manganez, wolfram, bor, boraks, sayın sayabildiğim bütün madenler de Allah muhtelif dağlara depolamış. İnsanlar da ihtiyaç oldukça onları oradan çıkartıyor, işleyip insanlığın istifadesi sunuyorlar. Demek ki dağlar kuru birer direk değil. Allah direk dediği için Üstad söylüyor. Mesela muhtelif surelerde direk ifadesi kullanıyor da, mesela Amme suresi de Elem nec'alil arda mihada, biz sizin için dağları birer direk yapmadık mı diyor Allahu Teala. Direk yapmış ama hazineli direk diyor Bediüzzaman. Biraz evvel söylediğimiz gibi içinde her türlü madenler ve suların kaynaklığı meselesi var. Hazine direkler.
Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın talimiyle ve Kur'an-ı Hakîm'in dersiyle anladım ki nasıl denizler acayipleriyle seni tanıyorlar ve tanıttırıyorlar, öyle de dağlar dahi zelzele tesiratından, zelzelenin tesirinden zeminin sükunetine, sakinleşmesine ve içindeki dahili inkılabat fırtınalarından, o dehşetli basınçların etkisinden sükutuna, sakinleşmesine ve denizlerin istilasından kurtulmasına ve havanın, atmosfer tabakasının gazat-ı muzuradan, zararlı gazlardan tasfiyesine ve suyun muhafaza ve iddiharlarına, depolanmasına ve zi hayatlara, yani hayat sahiplerine lazım olan madenlerin hazinedarlığına ettiği hizmetleriyle ve hikmetleriyle seni tanıyorlar ve tanıttırıyorlar. Ya bu da enteresan. Hem her cümlesi çok hikmetli Bediüzzaman Hazretleri'nin ya. Şimdi mesela dağlar atmosfer tabakasına yükselen araçların egzozlarından çıkan gazlar, orman yangınlarından havayı kirleten karbondioksitten, bacalardan çıkan, yani havayı kirleten o kadar zararlı gazlar var ki. Ne yapıyor peki şey? Dağlar havadaki karbondioksidi alıyor, yaprakları marifetiyle kendine gıda yapıyor. Sonra ne yapıyor? Kendisi dışarıya oksijen veriyor. <laughs> Karbondioksidi alıyor, bize oksijen üretiyor, imal ediyor adeta. Onun için orman yangınları olduğu zaman haber spikerleri ciğerlerimiz yanıyor diyor. Yani dünyanın oksijen miktarının kaynağı olan ormanlar yandığı zaman akciğerlerimiz yanıyor diyor. Doğru söylüyor. Ya. Ve insanoğlu kendi yaşadığı evi olan dünyasını kendi eliyle tahrip ediyor, farkında değil ya. Ya da bile bile tahrip ediyor. Şimdi mesela ormanları yakıyorlar. Bir kısmını tekrar ağaç dikiliyor ama bir kısmını da inşaat yapmak için, alan açmak için yapıyorlar. Amazon ormanlarını bile bilerek yakıldığı ifade ediliyor ya. Dünyanın en büyük akciğerleridir onlar. Yakıyorlar, sonra e, meskun mahalle haline getiriyorlar. Betonarme binalarla oraları şehir yapıyorlar. Çok büyük hata. Çok büyük hata. Bırakın ormanları yakmayı, ormansız kel dağları bile fidanlar dikmek suretiyle ormanlı hale getirmek gerekirken Allah'ın yarattığı ağaçlarla dolu dağları, ormanları millet yakıyor. Ondan sonra da e, dünyanın dengesini bozuyor. Çok yanlış yapılmış oluyor. Demek ki dağlar atmosfer tabakasının zararlı gazlardan temizlenmesini de vesile oluyormuş. Hem aynı zamanda suların depolanmasına, biraz evvel dedik ya, mesela Diyadin taraflarından, Müküs taraflarından doğuda Fırat ve Dicle nehirleri doğuyor. Yolda başka kollar da onun dahil olarak Doğu Anadolu'dan geçiyor. İşte biz de üzerine, Fırat Dicle üzerine kaç tane, yedi tane baraj yapılmış. Merhum Süleyman Demirel başlattı onu. Yedi küpeli gelin diyordu o barajlar için. Sonra Suriye'den, Irak'tan akarak Umman Denizi'ne dökülüyor. Ya Basra Körfezi'ne dökülüyor. Geçtiği bütün yerleri hayatlandırıyor. Demek dağlardan kaynıyor. Geçtiği ovaları şehirlerle doldurup insanların su ihtiyacını vesile olduğu gibi Cenab-ı Hak tarafından madenlerin de depolandığı yerler olduğunu Üstad söylüyor. E doğru. Şimdi mesela Sivas Divriği'ne gidin. Dağların her tarafı demir cevheriyle dolu. Onları oradan çıkarıyorlar. Yüksek fırınlarda efendim yüksek bin beş yüz yirmi altı derece sıcaklıkta eritiyorlar. Kok kömürüyle, kireç taşıyla. Yabancı maddelerden o demir cevherini arındırıp ondan sonra insanların istifadesini sunmak için sıcak ve soğuk hattanelerde bobin haline getirip ondan sonra araba yapıyorlar, buzdolabı yapıyorlar, çamaşır makinesi yapıyorlar. Ya envai çeşit ev aletlerini, işte o demir madenini cevher halinden mamul hale getirdikten sonra insanların istifadesi suluyor. E gidin mesela e, Diyarbakır Ergani'de bakır madenleri dolu ya. O dağlar bakır madeni. O cevher halindeki bakırı alıp eritip sonra insanların istifadesi sunup işte bakır teller, bakırdan yapılan çeşitli metaller yapılıyor.
Gidin mesela Konya'nın Seydişehir. Dağların her tarafı alüminyum madeniyle dolu. Ama cevher halinde. Topla, erit, mamul hale getir, insanların istifadesini sun. Alüminyumdan pencere doğramaları yapılıyor. Sadece tahtadan yapılıyordu bir zamanlar. Şimdi alüminyumdan, sonra da plastikten de pimapen diye onlar da yapılmaya başlandı. Yani her türlü madenleri Cenab-ı Hak genellikle dağlarda depolamış. Mesela Erzurum'da bir yer bulundu. altı milyar dolarlık, dolarlık bir altın rezervi olduğu tespit edildi. Çıkarılıp şimdi o üretilmeye çalışılıyor. Fesubhanallah ya. Cenab-ı Hak bu dünyayı çeşitli madenlerle depolanmış bir ambar şekline getirmiş. İnsanların istifadesine sunmuş. İnsanlardan da şükür istiyor bunlar için. Ama imanlı insanlar şükrediyor. İmandan nasip olmayanlar bu tabii tesadüfi olaylar sonucu dağlarda oluşmuş deyip geçip gidiyor. Diyelim bu akşamlık dersimizi burada noktalamış olalım. Yarın akşam kaldığımız yerden inşallah devam ederiz. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.